İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Elazığ'da yapılacak okul kararı Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçti.
Elazığ'da 24 Ocak 2020'de meydana gelen depremin ardından hasar alan ve yıkılan okulların yerine yenilerinin yapımı sürüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de Elazığ'a okul yaptıracağını açıklamıştı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığında toplanan meclis, Elazığ'a okul yapma kararını geçirdi. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Sayın Başkan Ekrem İmamoğlu'nun önerisiyle verilen ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilen Elazığ'a okul yaptırılması kararı nedeniyle Sayın Başkan Ekrem İmamoğlu'na, İstanbul Büyükşehir Belediye'deki partilerin grup başkan vekillerine, meclis üyelerine Elazığ'ımız adına teşekkür ederim dedi.